Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Greek Gods'ta bonus avındayız abiler ablalar. Umuyorum ki bol bol bonusun geleceği bir oyun olacak. on bin liralık bir kasamız var. Hızlısından hızlısından turboyu almadan yavaş yavaş katlamaya çalışacağız. Kasamızı spinler ile yüz liralık dediğim gibi spinlerimiz olacak. Hedefimiz on beş üzerine çıkmak. Bizim bu oyunda çok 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 güzel rekorlarımız var abi. Baya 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 free spin rekorlarımız var. Sadece bir free spin'e girmemiz yeterli. Yani rekorlarımızın olduğu derken şimdi sallıyorum bin x kazanmışızdır bu oyunda en fazla belki de. Ama şöyle bin x kazanmışız. Ee, yüz üzeri spindi. Yani hatırlamıyorum, çok fazla spin atmıştık. Ee, Buffalo King'te veya bunda, yani ikisinde de çok fazla spin attım da birisinde yüz doksan küsür spin atmıştık. yüz altmış mı yüz doksan spin mi ne? Birisinde de yüz üzeri spin, yine o kadar çok değil de yüz on mu yüz yirmi mi ne? Ama hangisi hangisindeydi? O ikisi arka arkaya geldiği için çok fazla aklımda kalmadı. Kusura bakmayın abi tekrar. Bakalım tekrardan bir free spin'e girebilecek miyiz? Tekrardan aynı şeyleri yaşayabilecek miyiz? Hedefimiz on beş üzeri, artık kaç olursa bilmiyorum. Ama minimum on beş yapmak istiyorum. Yapamazsak canımız sağ olsun, yapabilirsek amenna, ne kadar güzel. Yapacak bir şey yok yani. Yapamazsak da dünyanın sonu değil ya. Başka bir oyuna geçer, orada deneriz şansımızı. Yani şans. Bu slot oyunları şans. Casino oyunları şans. Hiçbir şekilde hiçbir şeyin garantisi yok. Bunu tekrardan altını çizerek söylüyorum. Hiç kimse sizin kasanızı katlayamaz. Ayık olun, uyanık olun lan biraz. Neyse, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Lütfen tavsiye ettiğim siteler yorum kısmında sabit. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim aşağıda açıklamada. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunlar olursa onları da yorumlara yazarsanız çok sevinirim beyler bayanlar. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Tekrardan hepinize adamsınız. Devam. iki yüz kırk. Nice. Biraz yavaş ağırdan gidiyor sanki oyun. Güzel güzel şeyler vermedi henüz.
dokuz yüz lira güzel. Aa, su içiyordum pardon. Bir su içiyoruz. üç bin lira ödeme yaptı bile. Bak bu artık iyileşmeye başladı. üç bin beş yüz oldu. beş bin üzerinde bırakırsa bizi free spin'e girmeden. Aha bin iki yüz güzel. Ah şunlar bir şimşek olaydı daha iyi olurdu. Bir tane bonus istiyorum ya. Galiba beş bin üzerinde bırakacak arkadaşlar derken yaptı bile. Aynen yap. Yapar. Yapar. Son yirmi spinde bir yüz lira ödeme yapar herhalde ya, değil mi? Eşek değil ya o kadar da. Hmm. Şimdi ne yapacağız? Hedefimiz, amacımız ne? Nasıl yol alacağız? Şu yüz spin bitecek ya. Daha sonradan elli turbo. Yani yüz turbo yapacağım. Orada artık olan oldu. Olmayan da canımız sağ olsun diyeceğiz yine. Hadi yavrucuğum. Allah seni ne yapmasın eşek herif. beş binin üzerinde olmamız iyi aslında. beş bin üzerinde olmamız çok tatlı. Şimdi bunu turboya aldığımız zaman yüz spin'i geçirdik bile. Ve free spin atmazsa ama canım sıkılır çok. yüz turbo beş bin sekiz yüz lira. Bayağı iyi ara ödeme yaptı bu arada. Hadi bakayım. Oğlum şimşekler ver ya. beş tane şimşek çok zor bir şey değil. Niye bu kadar zorluyorsun beni? Bu arada yine yüz spin'i tamamlayacağız gibi duruyor. Umuyorum ki. bin iki yüz lira ödeme kaldı. sekiz yüz geldi bile. Gayet iyi. Muhtemelen tamamlatacak. Nice! Bonus işte bu. İşte bu. Free spin istemiyorum. Bonus istiyorum sana. Bonusların çok daha iyi. Yeşil. Yeşil çok fazla. Mavi bile okey. Maviye bile okeyim. Aha, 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 aha. <laughs> Nice. Nice. Nice ulan. Tam da istediğimiz şey buydu işte. Tam da istediğimiz şey buydu. Hadi yavrucuğum.
Haydi aslanım. Az kaldı. O artık bu saatten sonra on beş bin lira alt limit. Hedefimize her türlü ulaştık yani biz. Ulan tek kurşun yeterli bize be. yedi yüz lira daha. Çok güzel. Şöyle elli diyelim. on beş binde zaten durduracağız. Free spin'e girmememize hiç gerek kalmadı. Bir bonus yeterli. Tek kurşun. Vallahi kimse kusura bakmasın. Ben burada dururum abiler ablalar. Kendinize de çok cici bakın. Dikkat edin. Bir sonraki oyunda bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bye. Senin ananı avradını. Son spin'de free spin'e girdik. yetmiş beş liradan keşke yüzden çevirseydim de. Bilsem vallahi çeviririm. altı, dokuz spin verdi bu arada. Oo. dokuz spin verdi bu arada. Dur bakayım, belki daha güzel şeyler alırız. beş bin lira alsam yeterli aslında. yirmi bin. Ya fazlası tabii ki okey de. Uzatmazsın sen, uzatmazsın. En azından bir tane bonusa girersin değil mi? Mesela şuralara. Nice. Artı altı spin. <gasps> Beyler burası yine delirecek galiba. Olur, iki bin beş yüz değil. bin beş yüz. Ha, pardon yirmi beş x, pardon yirmi değil. Devam. Güzel güzel güzel. Artı altı spin de güzel. dokuz spin'e çıktım tekrar. Devam koçum. Ah, uzatmadı. Uzattı. Yine altı spin beyler, yine bir şeyler olacak burada. Yine bir şeyler olacak burada. Son spinden free spin'e girdik. Atarsan sevinirim. Yok atmadı, okey. Devam. üç bin otuz. on sekiz bindeyiz. Bundan sonra nerede kalırsa kalsın bırakırım ki kasayı. Daha devam etmem.
Bir tane daha bonus istiyorum aslında ya. Bir bonus üç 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 sıfır. Bir tane daha bonus istiyorum aslında. Bir bonusla daha girersek. Şu, şu yok. Tamam, son spin. Hadi lan, bir bin yedi yüz lira vereceksin sadece. Eee senin ben. Neyse. Güzel. Vallahi çok iyi oldu. yirmi bir spin atmışız. on sekiz bin lira da bırakıyorum. Benden bu kadar. Videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.